Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Enes Faruk, namı değer Last of Go. Şu anda L L Game'de Battlefield birin Open Beta'sı ile ilgili yaptığım son videoyu izlemektesiniz. Bu videoyu çekerken tarihler otuz bir Ağustos on dokuz kırk bir Çarşamba günü. Bugün sizlere, e, birkaç şeyden bahsedeceğim ve Battlefield bir ile ilgili detaylı bir inceleme yapacağız. İlk konu olarak Battlefield'ın yeni oyununun yapılarını incelemeden önce, yapısını incelemeden önce, e, tek başıma yepyeni bir kanalda yayınlarıma devam edeceğimi, e, L L Game logosunu taşımaya devam edeceğimi, L L Game isminin, e, değişebileceği veya değişmeyeceğinden emin değilim. Bunu, e, belirteyim. E, yeni bir isim olabilir. L L Game'in bir temelinde, temelinde L L Game yatan bir isim olabilir. Bilmiyorum. E, yepyeni bir kanalda, e, yayınlarımı kişisel olarak başka hiçbir oyuna dalmadan sadece zevk alarak oynadığım oyunları sizlerle paylaşacağım ve herhangi bir, e, kar gütmeyeceğim, e, bir kanal, e, açacağım yakın zamanda. Bu kanalın, e, Android uygulaması, iOS uygulaması, YouTube kanal hesabı, Google Plus hesabı, Twitter ve Instagram hesaplarında olacağını ve bunlardan rahatlıkla bana ulaşabileceğinizi, sorular sorabileceğinizi, eee, söyleyeyim. Aklınızda bulunsun. Bu videoyu şu an kaç kişi izler bilmiyorum. Eee, belki on, belki bin, belki on bin bilmiyorum. Eee, ama, eee, daha çok eğleneceğimize inanıyorum. Eee, bu yeni açacağım kanal benim, eee, ikinci, asıl ikinci kanalım olacak ve L L Game'de kazandığım tecrübeleri oraya yansıtmayı düşünüyorum. Şimdi Battlefield bir Open Beta'ya gelecek, gelecek olursak. Arkadaşlar, Battlefield benim hayatımın, ömrümün geçtiği bir, e, oyun. Battlefield iki ile başladım bu, ben bu maceraya. E, yaklaşık sekiz seneye varan bir süre boyunca, e, Battlefield iki oynadım. Laptopumda. Battlefield üç oynayamıyordum çünkü. <laughs> Ve, e, multiplayer değil, single player'da botlara karşı sürekli artan seviyelerle yıldan yıla, beş yıldan yıla sürekli kendimi geliştirdiğim bir platform. Battlefield artık benim evim. Yani her oyuncunun bir evi vardır. Herkesin bir best, e, oyunu vardır. En sevdiği oyun vardır ve benim oyunum, herkese meydan okuyup kafa tutacağım tek oyun Battlefield'dır. Battlefield'ın yeni oyunu, beş, serinin beşinci isim olarak birinci oyunu, Kayıp Battlefield bir aslında diyebiliriz. Yani Kayıp Battlefield bir.
İlk başlarda asla gözükemeyen o ilk Battlefield işte bu. <laughs> Aslında bunu yapacaklarmış. Ee, arkadaşlar, e, betası, daha betası ve oyunun çıkmasına daha nereden baksanız bir buçuk ay, iki aya yakın bir süre var. Ee, çok iyi bir oyun. Fizik, dinamikler, atmosfer çok iyi bir oyun. Ama, e, bazı kusurları var. Onu da beta'ya veriyoruz. Birçok bug'ı var. Zıplama efektlerinde birçok bug var. E, silahların mermilerinde birçok bug var. Bazı noktalara ateş ettiğinizde mermilerin kaybolması gibi olaylar var. Havadaki bölgelerde. Bazı bölgelerde mesela eğim açısından yeterli derecede yukarı nişan aldıktan sonra ateşliyorsunuz mermiyi, havada bir anda kaybolabiliyor. Ee, tabii ki devam ediyordur yoluna elbet ama siz görüntüyü kaybediyorsunuz büyük ihtimalle sadece. Ee, güçlü bir sistem gerektirdiği kesin. Çok, e, etkili ve sürpriz oyun oynayan bir, e, hava durumu dinamiği var. Özellikle çöl bölgesinde geçen, Sinai Desert haritasında geçen Türk, e, Osmanlı ordusu ve İngiliz ordusu arasındaki savaşta ciddi bir etken hava durumunun değişimi. Atlar ciddi bir etken. Oyunun gidişatını değiştirebilir kullanıcıya göre. Özellikle tren bayrakları elde tutma konusunda ciddi ciddi bir etken. Türk base'inin dibinde İngilizlere ait bir tren gelip durup base'in dibindeki A, e, son savunma noktası olan A capture'ını rahatlıkla alıp nereden baksanız iki üç dakikaya yakın rahatlıkla koruyup geri gidip diğer noktalara tekrar gelip tekrar alabilecek kadar güçlü bir araç tren. Ama tabii ki yok edilebiliyor. Bu da bir, e, seçenek olarak mevcut. Şimdi ilk olarak değineceğimiz şey Battlefield bir Open Beta'daki haliyle, e, giriş ekranı. Arkadaşlar home ekranı olarak yazsa da Türkçeleştirileceğine inanıyoruz tabii ki. E, giriş ekranında sol tarafta gördüğünüz bir Battlelog'un, e, vi-, nasıl diyeyim, minyatür hali var. Battlelog'un o üst tarafını herkes bilir. Bir üst raf vardır, üçgendir, tıklarsınız ya da üstüne mouse'u getirirsiniz, bir pencere açılır, tüm oyunlar oradadır. Sanıyorum ki, daha doğrusu sanmıyorum, görüyorum ki, e, Battlefield'ın artık Battlelog'dan vazgeçip bir oyun egzesi içerisinde tüm oyunlarını tutup istediğin anda istediğin oyuna geçme gibi bir planı var sanırım. Tabii ne kadar geniş olacak? Battlefield'ın ilk oyunlarına kadar gidecek mi? Yoksa Battlefield bir Birinci Dünya Savaşı'nda işte dört modern savaşı anlatıyor. Bu ikisi bir arada dursun diye mi böyle bir karar var? Ya da Battlefield dört orada sadece bir amblem olarak mı? Tıkladığınızda Battlelog mu açılacak? Tabii ki de bilmiyorum. Ama Battlelog'un, e, kaldırılacağı kesin. E, bana <laughs> inanabilirsiniz. Battlelog artık tarihe geçmiş durumda. Tekrar Battlefield iki zamanlarına dönüyoruz yani yavaş yavaş. Tabii, e, o zamanlara kadar da gitmiyoruz aslında. Battlelog'un oyun içerisine taşındığını da rahatlıkla görebiliyoruz. Server Browser.
Favori serverlar ve recent serverlar. Multiplayer ekranının daha sade, daha e, narin bir şekilde Battlefield bire aktarıldığını görebiliyoruz. Happy Wednesday, Last of Go. Gerçekten süper bir olay. Sabah da good morning diyordu. Oyunun sizinle etkileşimini geçiren, küçük bir tebessüm yaratsa bile yüzünüzde cidden etkili bir olay. Küçük bir tebessüm yaratacaktır yüzünüzde. Çünkü benim yarattığı orada o yazıyı görmek küçücük bir tebessüm, bir saniyelik mutluluğu size veriyor diyebilirim. Tabii ki de hemen altında bulunan haberler kısmında geçmek lazım. Haberleri cidden, e, takip ediyorsanız, Battlefield ile ilgili son çıkan şeyleri merak ediyorsanız Open Beta'da size bu konuda yardımcı olmaya çalışmışlar. Watch kısmından, e, pek emin değilim. Yani Watch, e, hala bu arada Battlelog kısmını anlatıyorum. E, Watch kısmı sol tarafta YouTube'un amblemine benzer bir amblem taşımakta. E, bu işareti, e, tam olarak çözmüş değilim. Çünkü, e, izleme anlamına gelen bir işaret olsa da YouTube'da da yayın yapabiliyoruz. E, Twitch'te de yayın yapabiliyoruz. Neden Battlefield birde oyun içerisindeyken oyunumuzun yayınını yapamayalım? Diğer oyunculara göstermeyelim kendi oynayışımızı. Bence çok sağlam bir fikir olurdu. Bu benim fikrim kesinlikle. Bilmiyorum olacak mı? Yoksa sadece turnuva maçı gibi şeyleri mi izleyeceğiz? C S G O T V gibi. Yoksa, e, isteyen kişinin yayınladığı maçları mı izleyeceğiz? Bilemiyorum. Yoksa çok büyük bir işe kalkışıp tüm serverların canlı yayınını mı yapacaklar? Ki serverlar bunu nasıl kaldırsın? Gibi aklımda deli sorular var. Kariyer kısmı da hemen sol tarafta mevcut arkadaşlar. Kariyer kısmını zaten aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur. Ee, Origin'le büyük ihtimal, e, E A Origin DICE ortaklığıyla bir sayfa olacak gibime geliyor. Tüm oyun, oynadığımız tüm oyunlar artı Battlefield istatistikleri olarak geçebilir ya da sırf Origin'le ilgili kalır ve Soldier kısmına da Battlefield, e, kısmını koyabilirler. Kesinlikle muamma iki şey. E, News çok da muamma değil. News, e, aşağı yukarı ne olacağı gördüğünüz gibi Battlefield birin, e, beta sayfasından da Battlefield birin official sayfasından da News'ın aşağı yukarı ne olacağı belli. E, Battlefield'ın yeni oyunu, altıncı oyunu, Battlefield bir, yani beşinci oyun, e, D L C'ler, ek paketler, e, sunucu bilgileri, e, gibi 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 birçok, e, haber yapılacağını düşünüyorum. Ee, bununla beraber campaign modu ve soldier modunda şu anlık kapalı olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde burada profil bilginizin olmadığını da söylemem lazım. Ne kadar K D var, kaç level'ım dışında, rankınızın ne olduğu dışında ve bir çembersel bölümde ne kadar X P'nizin, experience'ınızın biriktiğini bilmeniz dışında ana menüde veya tüm oyunun genelinde herhangi bir, e, seviye veya istatistiksel bilgiye ulaşmak mümkün değil. En azından beta için.
Bununla beraber Battlelog'dan biraz e, Battlelog, Battlelog diyoruz ama e, daha da iyi bir isimlendirme buldum şu an. Origin sayfası diyelim. Harita, e, harita diyorum. E, ekranımızın sağ tarafı ve sol tarafı tamamen Origin. Sağ taraf arkadaşlar ve parti ki Origin'de böyle bir sistem var. Sol tarafta diğer oyunlarımız ve haber kısmı ve oyunu kapatıp açma bölümü. Bu da Origin'e dayalı bir sistem ki zaten kariyer kısmında Origin fotoğrafımızın resmi mevcut. Şimdi bununla beraber şu iki, şurada da var olmayan bir çizgi varmış gibi kabul edelim. Çünkü zaten dikkat bakarsanız şurada şuraya geldiğinizde düz bir çizgi iniyor. Ee, burada da bir çizgi var. Bu iki çizgiyi silelim haritada, gözümüzden silelim. Geriye kalan şey ise Battlelog ta kendisi. Battlelog'da gördüğümüz server browser'lar, multiplayer, campaign, soldier, store yazıları ki store yazısı çok kısa bir süre vardı. Multiplayer, campaign, soldier kesin yazılar. Haber sayfası birebir. Bunların hepsinin şu anda karşında durması Battlelog'un kapanacağının en büyük destekçisi. Bununla beraber onun dışında çok önemli bir şey sormak istiyorum. Shortcut kısmında Server Browser, Favorite ve ayarlar var. Peki biz bu shortcut'ları eğer e, kendi başımıza ayarlayamıyorsak ki ileride belki ayarlayabileceğiz, istediğimizi koyabileceğiz. More kısmındaki options'ın mantığı ne? Hani buraya da mı koyalım dediniz? Hani burada var, buraya da koyalım. Veyahut Server Browser ve favori serverlar. Multiplayer'da zaten server browser var. Şimdi ana menüde bunları koyuyorsunuz. Okey, güzel. Peki ben buraya başka bir şey koymak istersem? Ne olacağının önemi yok yani. Herhangi bir başka bir şey. Özel bir ayarlama. Eğer shortcut'ları yapabileceksek süper olur. Konuşmamıza devam edelim. Her şeyden bahsettik. Home olayı bitti. Burayı geçelim ve multiplayer sayfasına gelelim. Oyunun uzay arka tarafında bir uzay görüntüsünün olmamasıyla birlikte dünyanın bir fotoğrafının da olduğunu görüyoruz. Dünyanın fotoğrafının gerçekçilikten uzak, grafik tasarımı olarak yazılmış ve çok basit bir grafiker tasarıma sahip olduğunu da bilmek lazım. Bunu eleştiriyorum. Open Beta tabi. Beta'dan çıkınca nasıl olur bilmiyorum. Conquest, Rush ve Server Browser Multiplayer seçeneğinin hemen altında bulunuyor. Conquest hepimizin bildiği gibi, hatta tüm Battlefield camiasının en çok oynadığı oyun gibi olduğu e, halde yine de anlatayım. Konuşamadım. Olsun. Conquest e, haritada bulunan, haritanın büyüklüğüne ve oyuncu sayısına göre değişiklikte bulunan bayrak sayılarının hepsini veya belli bir kısmını alarak karşı tarafa üstünlük sağlamaya çalışılan oyun modudur. Oyun modunda her türlü oyun içerisinde bulunan her türlü araç ve gereç bulunmaktadır. Haritaya göre eksilip azalabilir.
altmış dört kişiliktir ve otuz ikiye otuz ikilik maçlar yapılır. Yani rastgele birini öldürme olasılığınız yüksek, rastgele birini ölme olasılığınız yüksek. Taktik ve avantaj ve istatistiksel savaş burada çok da bir işe yaramıyor. Yani karşı karşıya gelmiş eski filmlerdeki ordular misali çatışıyoruz. Peki Rush. Rush'ta ise hava üniteleri kapalı, yer üniteleri hepsi açık ve her an her zaman açık değil. Kaybeden tarafa veya kazanan tarafa üstünlük sağlayacak şekilde zamanlamalarla geliyor. Peki Rush'ın anlamı nedir? yirmi dört kişilik on ikiye on ikili yapılan taktiksel ve istatistiksel savaştan ibaret bir oyun modudur. Durduğunuz yerden bulunduğunuz, e, bölümden görebildiğiniz alana, kullandığınız silaha ve bulunduğunuz takımın görevine kadar her şeyin, yani bir oyuncunun o oyunu oynarkenki mouse'unu kullanma tarzına kadar söyleyeyim. Her şeyin oyunun gidişatını değiştirebileceği bir oyun modu. Conquest öyle değil. Sizin yaptığınız bir hatayı başkası hemen düzeltebilir. Çünkü bulunduğunuz bölgelerde zaten kalabalık oluyorsunuz. Rush'ta ise bulunduğunuz bölgede kalabalık da olsanız, azınlıkta da olsanız her zaman yalnızsınızdır. Her zaman değil, hani genellikle yalnızsınızdır. Rush modu o yüzden Conquest moduna göre ben çok daha zordur. Ama bir o kadar da eğlencelidir. Rush modunun en büyük eksikliği ise hava desteğinin olmaması. Hava desteğinin olmamasının sebebi de alanın biraz daha küçük ve iki tane, e, patlayıcıyı etkinleştirdikten sonra, patladıktan sonra diğer iki patlayıcıya geçip görevi karadan ittirmeniz. Yani hava kuvvetlerinin ittirmesinin hiçbir mantığı yok. Bu yüzden de hava kuvvetleri biraz geride kalıyor. Tabii ki hava kuvvetleri olsa hava kuvvetlerinin güçlü olduğu taraf hemen oyunu kazanacaktır. Nedeni de hava kuvvetleri direkt patlama bölgesi olan kısmı bombardımanla bombalar, savaş uçakları karşı tarafın bombardıman uçaklarını ekarte eder ve ordu kara kuvvetleri içeri girer ve alır çıkar. Bunun gibi farklı şeyler var. Tabii bu benim görüşlerim. Hani E A Games bunları düşündü de bunları yaptı değil. Ama bir oyuncu olarak baktığınızda hava kuvvetlerinin Rush modunda olmaması güzel bir şey. Conquest'te de olmasa olurmuş. Şimdi gelelim Store moduna. Store modunda, yani Store sayfasında arkadaşlar, Pre-Order Battlefield bir Early Installer Deluxe Edition. Benim de şu anda satın aldığım, e, Battlefield sürümünün resmini görebiliyorsunuz. Tabii bir Ultimate, Ultimate mi? Ee, Ultimate'e yakın bir Extreme. Neyse, öyle bir paket vardı. Hemen bakayım size söyleyeyim. O aynen Ultimate. Ultimate Edition diye yeni bir paket çıktı. İlk başta standart vardı. Sonra hemen arkasından Early Installer Deluxe Edition çıktı. Çok uzun bir süre beta'nın çıkmasına yakın bir süreye az kala Ultimate Edition'da her şeyin içine dahil oldu. Ultimate Edition'ı Deluxe Edition'dan ayıran ve bu aradaki nerede seksen, otuz, elli lira, elli dolarlık yani normal bir Battlefield parasını aşağı yukarı, e, ortaya koyan şey ise Ultimate Edition'ın Deluxe Edition'a göre tek farkının Ultimate Edition'da Premium Pass sahibi olmanız. Yani siz kıçınıza bir tane altın gold takamak için bir tane daha Battlefield almayacak kadar para veriyorsunuz. Bununla beraber, e, store kısmında eleştireceğim bir nokta daha var. Battlefield bir neden bu kadar pahalı? Her oyundan sonra, sırf Battlefield bir için demiyorum. Her oyundan sonra, her yeni çıkan oyundan sonra şu soruyu soruyorum. Neden gittikçe pahalanıyor? Neden daha çok ucuzlamıyor? Sürekli pahalaşıyor. Pahalaşıyor ne demek ya? Sürekli fiyat artıyor, fiyat artıyor, fiyat artıyor, fiyat artıyor. Peki diyeceksiniz şimdi bundan önceki Battlefield dört kaç liraya çıktı ki bu kaç liraya çıktı? Aga önemli olan şey o değil. Ucuzlamıyor da. Ki Türkiye'ye baktığımızda, hani, e, ekonomimize baktığımızda doların da yükselmekte olan bir hareketi olduğunu düşünürsek elli dokuz nokta doksan dokuz demek altmış dolar diyelim. Standart bir Battlefield sürümünü almanın fiyatı kaba hesapla yüz seksen lira. Zaten yüz seksen lira verip Standart Edition'ı Battlefield hayranları oynamaz. Birçok Battlefield hayranı Standart Edition'ı almaz zaten. E, üst tabaka oyun, oynayanlardan bahsediyorum. Deluxe Edition alır. Daha da üst tabakası, daha da takıntılı olan Ultimate Edition alır. Fakat Türkiye'de buna takıntılı olan bir adamın Deluxe Edition'a vereceği para seksen dolar. seksen dolar abi. üç ile çarpalım. En yani, e, klasik hani iki nokta dokuz, iki nokta sekiz olabilir, üç bir, üç iki olabilir. Hani bunlar, e, e, ekonomi oyn-, oynamalarıyla olan bir şey. Bugün bir şey olur mesela dolar bir anda bire düşer belki. Tabii ki her hepimiz istiyor. Ama, e, Battlefield bir Deluxe Edition seksen dolar. Ve bu seksen doların iki yüz on liralık bir geri dönüşü var Türk parasına. iki yüz on T L. iki yüz on T L'ye gidip Battlefield bire verir misiniz? Olay bu. Ya da yüz seksen lirayı bir Battlefield bire verir misiniz? Ben açık söyleyeyim, ben verdim ve veririm de. Ama olay oyunların ucuz olması ile ilgili bir şey. Neden yetmiş dokuz nokta doksan dokuz? Ya mesela, e, İngiltere'ye gittiğimde karşılaştığım bir şeydi. İngiltere'de bir oyun mağazasında Türkiye'deki toplam fiyatını söylüyorum. Yaklaşık olarak dört yüz yirmi dört yüz otuz liralık bir, e, toplam fiyatı olan bir paket gördüm. dört oyundan ibaret paket ve paketin üstünde sadece yirmi yazıyordu. yirmi. E, Euro cinsinden söyleyeceğim. İngil-, İngiltere sterlinden konuşmayacağım. Euro cinsinden konuşalım ki sterlin daha pahalı. dört. E, üç katı olarak konuşalım.
<clears throat> yirmi çarpı üç altmış lira. dört yüz lira nerede? altmış lira nerede? Bunun gibi eklentiler var. Şimdi herkes orijinden almak zorunda değil abi. Anladınız mı? Yani gidip, e, birisi de D N R'dan alacak. Gidip birisi işte başka bir kitapçıdan alacak. Birisi, e, bir teknoloji vatandan alacak. Teknosa'dan alacak. Bimeks'ten alacak. Bir yerlerden alacak yani. Bimex kafandan bilmiyorum. E, bir yerlerden alacaklar. Anladınız mı? E, Media Market'ten alacak. Hani daha saymadığım teknoloji mağazası varsa aklıma geldikçe sayıyorum. Hani bir yerlerden alacaklar. Bunlar bir yerden alınacak. E, yani bu çok pahalı bence. Tüm oyun piyasası için söylüyorum. Sırf Battlefield'ın üstüne yük-, yüklemek istemiyorum bunu. Ee, yani G T A gibi bir oyun serisi var. on yıllık oyunun hala otuz lira kırk lira olduğu bir yerde yaşıyoruz. Yani çok saçma. Çok çok saçma. Neyse. Biz option kısmından devam edelim. Arkadaşlar, options kısmı ve about kısmı olarak more, e, bölümünde iki seçeneğimiz var. Options kısmında zaten more atmalarının sebebini çok iyi anlıyorum. Çünkü çok kullanacağınızı düşünmüyorum ben de. E, video ayarları var. Kullanacaksanız. E, belki bir de, e, yayıncıysanız veya iyi bir kulaklığınız varsa ses ayarlarına girersiniz. Hani bunun dışında oyunla ilgili, e, gireceğinizi zannetmiyorum ayarlara. Hani çok zor. Kontrol belki. Gameplay belki, hani ayda yılda bir. O yüzden more kısmının atılması ve çok ön planda tutulmaması güzel bir şey. Shortcut'ta da bulunuyor zaten. About kısmına, about <laughs> about kısmına, e, baktığımızda, e, End User License Agreement, Time of Service, End User License Agreement olarak üç adet başlığımız mevcut. Bunların hepsinin oyun ve oyunun hakları ile ilgili olan şeyler olduğu için sizi de çok ilgilendirmiyor. Sayfa sayfa hukuki açıklamalar. Ee, tabii ki oyun içerisinde, e, inşallah umarım olmaz. Ee, oyun içerisinde herhangi bir devlete karşı saygısızlık ya da güç düşürme gibi bir şey olduğu zaman bunları kullanabilirsiniz.